Jagu,
Bir yakınlaşma uzaklaşma yok mu ya efendim?
Jagu. Beni ekonomik olarak destekleyebilir misin?
Desteklerim her zamanki gibi. Ayıp ediyorsun. Niye?
Evet. Hollanda'ya. Ne koyacağım lan?
Uçakları değiştir.
Kanka çok büyük risk aldın amına koyayım. Şimdi iş bu sırası mı?
İkisini de yaptım ben bir de. Neyse Yakup paranı atsana ya.
2000'im var lan.
At at 2000 lazım zaten.
Sen yükselttin mi paraları?
Evet. Diğerini
Allah'ım ben de attım.
yok en çok para vereni tuttum diğerlerini şey yap.
Dur bakayım bu round'dan sonra param olur.
Evet.
Atlatabilirsek round'u.
Atlatırız atlatırız devam.
Bye. Fight.
Nature prevails.
Kaçma.
Come on!
Boşluk yok amına koyayım Türkiye'de.
You can all have some!
Fire! It's all on fire now.
Rise!
Neler oluyor amına? Geçemediler herhalde değil mi kanka? Gözükmüyor amına map'te.
Yok yok.
Herifler hala giriş kısmındalar.
Füzeler çalışıyor.
İlerliyorlar. Oğlum o mor ne?
Firebomb!
Mor büyük. Ondan daha önce atlattık kanka.
Come on!
Patlattık da ölmüyordu o ya. İki tane var şimdi.
Çok dönüyor ama. Benim hava sıkıntı ya.
Tamam şu köşede öldüler. Çok iyi. Aa donmuyor lan. İşte bu...
Ha evet o donmuyordu evet. Neyse ya tamam.
You can all.
Yaralandı bayağı ya, hallettik.
Aa kısa yoldan gidiyor. Sıçtık. Ha yok hayır.
Yok lan kısa yoldan gidemez o büyük değil görünüyor.
It's all on fire.
Öyle bir dünyası.
Firebomb!
Yok sikerim ya. <laughs> Hile yapıyor.
Yok oldu mu?
Come on!
Yok.
Yok oldu. Yok oldu oğlum. Baksana mor yok artık.
Aha olmuş olmuş. Sorry sorry sorry.
Yo bitti.
14 tane füze attım şöyle. İçinden geçeceğim onu.
Great work, team!
Ne yapayım? Sol klik kırılacak yakında.
Ulan ekran donuyor ha. Öyle bir fight yani.
Kanka bu arada bana 1000 geliyor ya. Çok saçma. Tur başına ne 1000 geliyor ya?
Fire!
Şöyle para lazım.
Ne kadarsa hepsini atıyor.
<laughs> Jagu para lazım.
Evet. Arkadaşlar son bir 150.
Yagu ebeveyn oldu ama.
Kanka benim bir round başı kazancım 12.000.
Evet.
Benim yok bu oyunu.
Bana paraya para yatın para para para.
Ne?
Bak, o arkadaşlar.
Yagu sana yemin ediyorum ben bir ara 20 bin para biriktirmeye çalıştım sen öyle para zaman.
Ben attım. Benim bütün paramı attım sana.
Bekleyeyim dedim. Hani 40 round falan sürdü 12 bin toplamam.
Yakup para atacağım mı Sikko'ya? Ya, Sikko lazım mı da?
Gerek yok, gerek yok.
Tamam. Kanka şey ticarethanelerden dolayı ya çok geliyor.
Mert
Zamanında kurduk.
Biliyorum. <laughs> Zamanında aldık.
İnşallah gerçek hayatta
Eskiden bu
kanka bu tur yeni bir geliştirme açabiliyorum.
Yakup senle ben. Süper.
Bu turdan sonra köylerin her birine yeni bir geliştirme açabiliyorum. O çok güzel oldu. Başlayalım mı? Başladı.
Başlayalım mı?
Go.
Go.
Yeah?
Dur bir dur.
Durdum.
Şunu çakayım kanka ben.
Keskin nişancılar yerinde. Elit. Elit nişancı. İlk diyeceğim buna. Değiştir abi. Güçlü dursun. İlk dursun.
Bak, bu mühendis maymun var ya 28 bin vurmuş kanka. Siz bilirsiniz yine de.
Yani. İyi mi yani?
Çok kötü oğlum, benim uçak 5000 vurmuş. 5 milyon varmış ama. 5 milyon.
Nerede ki oğlum mühendis maymun? Kaldırayım mı?
Şu aşağıda bu. Yani boş yani.
Ha koduma bak.
Taretlerini de sil.
Nereden bakıyorsun kaç vurduğunu?
Üzerinde yazıyor ya.
Oğlum bu en başta kurduk.
Şuna bak. Benim çüksüz bile benim oğlum benim füzelere bak.
Bayağı işimize yaradı. Yani. Bu araya sen bu arada şey kuramazsın ki.
Kanka benim füze 1 milyon vurmuş.
Oğlum benimki de 1 milyon 600 vurmuş nişancı elit.
Oğlum 1 milyon ne lan benim uçak 5,5 milyon vurmuş.
Hangisi lan?
Seninki uçak oğlum her yere gidebiliyor amına koyayım.
Aa, 5,5 vurmuş seninki.
Oğlum şu mesela bomba fırlatıcı, gelişmemiş bomba fırlatıcı var. At satın amına koyayım bak.
Şeylerin arasında.
Hangisi lan?
Havalimanlarının arasında.
Ha, onu yeni koydum. Onu yeni koydum. Geliştireceğim. O boşluğa ne koyacağız kanka başka?
Ha. Tamam. Okey.
Para yok ki, hepsini Mert'e verdin ya.
Tamam, bir dahaki round daha çıkarsak parayı dağıtacağım yine. Mert istemezse sana atarım.
Yok yok, tamam.
Fight.
Başla.
Nature prevails.
150. level'a doğru ilerliyoruz arkadaşlar.
Field.
Ultileri
Come on.
It's all on fire now. Firebomb!
çok iyi ulti lan.
Rise.
Yakup uyuma uyuma. Elin çalışsın.
Come on.
Ultiler gelince basıyorum kanka ya.
Firebomb!
Uyu ara vererek geri kalk.
Baş- Başka da elimden gelen bir şey yok.
Mor geldi.
Nasıl bekleyeceğim?
It's all on fire now.
Çok iyi ulti. Görüyorum ultileri. Boş ulti atmayın. Abi moru şimdiye ha tamam. Oh.
Firebomb!
Mor düştü.
Field. Rise. Come on.
Onu yazıyormuş bir de. Oyunu bitirdiniz.
Bitir hoca la, yeter la.
Oğlum bitmiyor ki, serbest modda açtık.
Firebomb!
Kim bilir kaça kadar bitiyor.
Aha bitti. Bitti mi beyler?
Bitti şu an.
DDT, burn it.
Diğer tura mı geçti?
Moab, burn it.
Nature prevails.
Niye
Bilmiyorum ki benim ekran mı dondu lan?
It's all on fire now.
başlattın hemen? Oğlum hemen baş.
Evet, diğer tura geçtik.
Ne oluyor amına koyayım? Ekran dondu herhalde.
BAD, gonna need more gas.
Diğer rounda mı geçtik? Vay amına ki.
Oğlum niye hemen atladın? Söylesene ben şey değiştireyim.
Ben anlamadım hiçbir şey amına koyayım.
ZOMG, burn it.
Ben fight bastım ama ben hiçbir şey basmadım.
Oğlum şey kapalı aman koyayım.
Come on!
Güç kalkanlarını devreye aldın mı Mustafa?
BFB, burn it.
Kanka şeyleri geride kaldı onlar.
Firebomb.
Bu zeplinleri geride bıraktım.
Jagu şeyi sevmiyordu ki kanka, boş ver.
Rise!
You can all have some!
Ne diyorsun be Yakup? Ha? Sen ne diyorsun be abi?
Zeppelinler geride kalmadı ya.
Sen aracı sevmiyorsun.
Hallettik hallettik. Sakin sakin.
Zeplinleri ileri sonradan aldım.
Beyler hemen fight'a girmeyin. Round bitsin. Amına koyayım yenileceğiz mi ya? 150. round.
Yok la.
Bir tık ne oldu? Ben de ekran dondu gibi kasıyor oyun.
Feel nature's wrath.
Ulti atın kanka varsa. Yakup abi.
It's all on fire.
Ben ucunda olanları atıyorum ya.
Rise!
Rise attım bir tane.
Firebomb.
Come on!
Round birazdan bitecek kanka. Daha gelen yok. İçeridekileri öldürdükten sonra hemen başlatmayın da.
Tamam. Ben hiç başlatmadım ya bugün.
Ne yapabiliriz bir konuşalım. Çivler çok iyi. Başlatmak istersen başlat Yakup.
Ya.
Oğlum çivilere kadar hiç gelen giden olmadı ki.
Aklıma gelmedi bugün.
Firebomb.
Kanka Zeppelin çivilerden etkilenmez ki.
Yok etkileniyor. Zeppelin çivisi oğlum hatta
Zeppelin çivisi diye bir şey mi varmış amına koyayım? <laughs> Tamam bekleyin bekleyin.
Öyleymiş deyiz.
Süper gidiyoruz. Mustafa para ihtiyacın var mı?
Kanka şu ortadaki havancı çok yere vurmuyor. Sadece sabit giriştekilere vuruyor. Onu kaldırayım, onun yerine top koyayım diyorum.
Daha mı çok vurur?
Kanka o
Füze koyayım. O dönerken dönüyorlar ya hepsine vurur.
Hmm.
Oraya dört
Bir dakika kaç vurmuş? Ha bakamadım.
3,5 milyon vurmuştu kanka.
kanka bak, oraya
Ama başından beri var kanka.
Ama o bayağıdır orada.
Bayağıdır var. O iki tane koydum bir de. 3. 4 süpersin.
dört tane sığdırdım.
Ben seni besleyeyim mi? Tamam varmış paran. Daha fazla istersen atarım.
Kanka şunları en azından bu seviyeye getireyim.
Sikko attı Allah razı olsun.
Yok.
Efendim.
Sen ne verecek o?
Ne kadar varsa.
Çok.
Kanka, daha lazımsa veririm.
Ver ver.
Biri bana para mı attı lan öyle?
Besliyoruz. Max'ın bu mu?
Kanka şimdi şeye bakayım.
Süpersin. Tamam, kalanını sıkıyor tabii.
Ona 99'da kalmış. 3499'da. Maymun İstihbarat Bürosu açacağım. Özel balon patlatma bilgisi sağlayarak yakındaki maymunlara tüm balon türlerini patlatmasına olanak sağlar diyor.
Bize artık balon gelmiyor ki.
Ondan sonra
Zeppelin'le balona farklı şeyler herhalde.
yok yok, ondan sonraki ama açılmaz o ya. Neyse tam onu geliştirmeyeyim artık ya.
XP'm var mı?
Geliştirmiyorum. XP yok kanka ya.
151. rounddayız kanka. Bu dördü bence senin dediğin gibi mantıklı oldu. Mantıklı bir hareket oldu.
Bak orayı dörtlü yaptık. Şimdi orası da olacak.
Güzel. Başka böyle mantıklı fikirleri olan var mı?
Ne?
Yukarıdaki bomba fırlatıcının tam gelişmemiş kanka sanki. MOV hırpalayıcı. Bu kimin? P3 senin kanka.
Hangisi lan?
İstersen onu da geliştir. Havalimanlarının ortasında sarı.
Hangisi?
Awesome!
Para verebilirim.
Havalimanlarının ortasındaki sarı. Kanka tam
Kulenin
Hah.
geliştirdim.
üstündeki.
Tamam, süpersin. Yine de 2000 daha atayım. Lazım olur. Fight.
Go go go.
Mustafa.
Oh yeah.
Hah. Kim başlatırsa başlatsın.
Başlattım.
DDT, burn it.
Nature
You can
BFB, burn
prevails.
all have
Oğlum
it.
some.
hızlatmayın lan.
Moab, burn.
Şey yapıyor. <laughs> Donuyor amına koyayım.
Hızlandırmayın aynen oğlum, bu ekran donuyor amına koyayım.
Come on.
Hızlı olmasın. Zaten anlamaya çalışıyorum.
ZOMG, it's burn all on fire now. Firebomb, BAT, gonna need more gas.
Feel nature's wrath. Fire at will!
Ne oldu oğlum, Sikorsky'ler sallanıyor.
Come on. You can all have some.
Düşüyorlar mı?
Rise!
Fire.
İki tane mi mor geldi? Zorlanıyoruz.
Reis yok ya.
Daha değil ya.
It's all on fire now.
Baksana, baksana kanka.
Hadi lan.
Morlara bak. Sikorsky nasıl ileriye doğru iteliyor.
Aha.
Kanka GG.
Aha. Hayır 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 hayır. Hayır anasını satayım.
Durmuyor ki de o. Ha,
Bir round daha var mı? Orası son yer mi?
orası
Bir...
Bak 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 gördün mü? Gördün mü?
Oha oha çivili.
Bak nasıl çiviler.
Oh, come on!
Ananı sikeyim ya.
Oy. <laughs> Jagu.
Hmm,
O,
Jagu.
oğlum ne kadar vurmuşuz lan?
Bayağı vurmuşuz lan.
Kanka şuna bak. 21 milyon. Nakit benim baksana oluşturulan nakite 19 bin Jagu'ya baksana 441 bin. <laughs> IMF gibi fonlamış hepimizi.
Nerede lan? Harcanan toplam nakit 550 bin diyor adamda.
Nerede yazıyor?
Dördüncü sırada.
Harcanan toplam nakit. Amına koyayım, Sikko'nun harcadığı nakite bak. Amına koyayım, sikti attı bizi ya.
<laughs>
Arızalan nakit 545 bin anasının nikahı harbiden ya.
Oo, Yakup hiç harcamamış amına koyayım, 62 bin ama <laughs> Yakup bilye mi aldın amına koyayım?
Hadi
Sigara mı aldın? Ne yaptın amına koyayım?
Kanka zaten çok az geliyordu gelin.
Savaşa giriyoruz. Para harcayacaksınız.
Çok az geliyordu. Geleni size atıyordum. Sana değil de daha çok.
Toplam hasar 6000. Sikko'nunki 17 bin milyon pardon amına koyayım. 21 milyon. Oha, daha fazla vurmuş. Hiç beklemezdim. Mustafa çok daha fazla vurmuş. Sikko sana yatırdığım paranın tamamına koyayım.
Kanka güzeller.
<laughs> Harbiden amına koyayım. Onu amına koyayım. Adam 17 milyon bulmuş. Sen adam 21 milyon vurmuş. Adama para bile vermedim doğru düzgün.
Oğlum 380 bin tane şey patlatmışım kanka. Adam vurmuş da boş vurmuş. Anlatabiliyor muyum?
Ya niye boş ver siktir git.
<laughs> Öyle mi bu savunma bakalım? Büyüktür Sokrates'in savunması. <laughs>
<laughs>
Yetenekler.
Vallahi.
Adam yetenek de çok iyi kullanmış oğlum. <laughs> Mustafa NT GG almış adam amına koyayım. Hepsi çok iyi.
Şuna bak amına koyayım. 1263. Kanka şu füzelerden ya.
Kullanılan yetenekler dediği ne oluyor? Ulti mi?
Kanka ultiler.
Ulti ya.
Ben sürekli basıyor muydum? Ben sadece sonlarda böyle çok karambol olunca basmaya başladım.
Tabii tabii kanka. Yok yok. Ben sürekli basıyordum. Bir de benim füzelerin özelliği açık kanka.
Ama
Sürekli basman gerekiyor.
Ha.
Sikko MOB'lerde geçmiş ya.
Bu bir nerede yazıyor?
Botlarda geçmiş. Kanka ama o şeyleri hallediyor ya.
Kanka o da 8200'e 8100 gitti.
Aynen. O da zor lan. <laughs>
O şeyleri hallediyor ama o şeylerde çok önemliydi.
Aynen.
Mavilerde sıkıntı yaşardık. Mavileri hep o halletti.
Şimdi Yakup sadece 6 tane büyücü mü koydu?
Onunkiler şeyleri çok vurmuyordu işte sadece.
Şu kulele yerleştirildi olayı ne kanka?
Maviye, mora falan filan.
Kule yerleştirme olayı.
Oğlum işte bina yap.
Kule, bina mina falan filan koyuyorsun ya.
Hmm.
Yakup'cum zahmet etmeseymişsin altına bak.
<laughs>
Yakup nakit oluşturmamış kanka.
Kanka oluşturabileceğim bir şey yoktu. Bana buz kastediniz. Ben buz kastım. Gelen parayı size verdim. Ne yapayım amına koyayım?
<laughs> Herkes görevini yaptı, doğru.
Zaten istediğim buzu da kasamadım. Bana söylemediniz iki tane mutlak sıfır olmuyor diye.
İki tane olmuyor.
Aynen, bir tane mutlak oluyor kanka.
Eyvallah kanka.
Benim de bir tane şey oluyor, elit oldu misal. Elit
Sana bir şey
Ha işte onu
savaşçı.
diyorum mu?
bilmiyordum. Ben de anlamadım zaten sen niye farklı farklı yaptın.
Sen mavilerden gitmiş.
GG, güzel oyundu. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Peki kanka şey fotoğraflar çok iyi değil mi?
Beyler ben bir screenshot aldım.
Kanka Mustafa 21 milyon vurmuş canavar var.
Fotoğraflar tam yansıtıyor, baksana.
<laughs> Ben 6 bin, 60 bin vurmuşum.
Maymun var ama. Elinde dart var ama maymun.
Hayır. <laughs> Kartlar Cemal.
Siko'ya baksana, ninja gibi bir şey olmuş, hayvan gibi vurmuş. Ben para basmışım, banka var amına koyayım.
Çok, çok banka aynen.
Abi ben çok iyi ya. Evet.
Baksana finansçı yazmış zaten.
Ama map küçük kanka böyle. Daha büyük bir map açmak lazım.
Bu map aynen. Map çok karışıktı kanka, hiçbir şey kontrol edemiyoruz.
Oh be çok şükür bitti. <laughs>
Harbiden la, kaç 3 saattir buradayız ama. 151. level kanka, rekor geçebilen varsa.
Oha, saat 4.30 olmuş oğlum, biz 4 saattir bunu mu oynuyoruz?
Aynen.
Yani dipsiz kuyu oğlum.
Vay amına.
Biz Jagu ile başladın mı?
Ah, harbiden ya.
4'ü 4.5'u buluyoruz ya. Geçen de bulmuştuk ya 111'i bulduğumuzda. Yalnız oğlum şeyleri toplayın. Başarılarda ne kadar çok şey almışız. Kanka 25.000 muap yok et başarımı var. %55'ini zaten tamamlamışım.
Kanka bana buz maymunu diye bir şey verdi. Bir de süper maymun verdi anlık. Bu ne demek?
Bilmiyorum kanka.
Onlar işte şey maymunlarını açıyorsun kanka.
Ya
Yavaş yavaş bütün maymun.
açıktı zaten.
Ha, açık mıydı?
Yani kullandım ya. Bugün.
Bilmiyorum ki.
Sadece onu kullandım hatta. <laughs>
Belki başka onun başka bir versiyonunda bir şey mi bilmiyorum.
Altında sayı yazıyordu. 0 2 1 falan.
Neyse. GG arkadaşlar.
GG.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize dikkat edin. Bay bay.